Ama neticede istiyorlar. Anlayacağın top sende. İyicene düşün, taşın ve bana sorarsan evet de. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Alo, Sinem? Tamam hocam. Ben şey, şey yapayım o zaman. Ee, geri döneyim mi size? Güzel. Lütfen acele et. Tamam hocam. İyi günler. Anlat çabuk. İş teklifi işte ısrar ediyor adamlar. süpermiş Sinem. Ya. Geçmiş olsun Mehmetcan. Kafan nasıl oldu? Daha gelmezsin sanıyorduk. İyiyim ya bir şeyim yok kabartmayın. Ben hocanın kafa daş gibidir maşallah. Kale direğini bir çarptı direksizlerim. Günaydın <laughs> <laughs> çocuklar. Mehmetcan, hoş geldin. İyi misin? Mehmetcan. <laughs> çok iyiyim Vallahi çok iyiyim. Aranıza yeni bir arkadaşımız katılıyor. İsmi Derya. Ne diyorduk bu durumda? Hoş geldin Derya. Hoş bulduk. Deryacığım. Sana oturacak bir yer bakalım. Ölmem, ölmem. Burası, burası, burası. Geç bakalım. Doktor Hanım. Aa, anne. Hoş geldin. Hoş bulduk kızım. Dedeni tahliller için getirdim. Koridorda Arzu karşılaştık. O ben ilgilenirim dedi. Otursana. <laughs> Arzu ayaküstü bir şeylerden bahsetti. Hocan aramış Londra'dan doğru mu? Doğru aradı. Azıcık kan alacağım sizden testleriniz için. Azıcık alabilirim değil mi Murat Bey? Aman efendim, aman efendim ne demek? Kanım size feda olsun. Ne isterseniz alabilirsiniz benden. Aman Murat Beyciğim çok teşekkür ederim. Buyurun efendim, buyurun lütfen. Rica ederim. Hala ne düşünüyorsun anlamadım ki. Düşünecek yanı mı kalmış bunun? Çek git bir an önce. Bak hem Ali'nin tacizinden kurtulursun, hem hayatını kurtarırsın, hem de çocuğunu da kurtarırsın. Bak bir taşla kaç kuş vurmuş olursun. Anne Ali beni taciz etmiyor. Of, of. koruyorsun hala bu adamın, bana anlamıyorum. Anneciğim korumuyorum. Sadece hakkını yemiyorum. Anne ne peki? hiç olmazsa hatırım için böyle kukuma kuş gibi düşünme tamam mı? Biraz kımılda kızım. Mesela çocuğunun pasaportunu çıkar. Tabii çıkar. Ne var yani dursun bir kenarda değil mi? Ne zararı var? Zahmet oldu sana. Olur mu öyle şey canım? Helal olsun valla. Mehmetcan gelir gelmez kaptı güzel kızı. Nesi güzel ya çarpık bacaklı kere. <laughs> Kıskanıyor musun sen Şirin? Şey Nesi kıskanacağım salak? Üf, şuna bak fıstık gibi kız. Ay, buraya bir seni. Gibi. O kız yengemiz olayım. Duymayın bir daha Yalan. <laughs> <laughs> ya kızma.